Orada bir köy var, o köy Özlüce. Nevşehir ilinin Derinkuyu ilçesine bağlı bir köy. Köyün adı 1926 yılı kayıtlarında Zile olarak geçmekte. Köy Nevşehir il merkezine 25 kilometre, Derinkuyu ilçe merkezine 15 kilometre uzaklıkta. Köy nüfusu 2020 kayıtlarını 931 olarak geçmiş. Zile eski bir Rum köyü. Eski bir Rum köyü olan Zile zamanla adı değiştirilerek Özlüce yapılmış. Özlüce köyünü tarihi açıdan önemli kılan tarihi yapılardan birisi yeraltı şehri, birisi de Rumlar tarafından yapılan Kutsal Havariler Kilisesi. 1924 mübadelesi öncesinde bu bölgede yaşayan Rum nüfus, Türk nüfusun burada barınmasına önceleri izin vermemiş. Bölgede Rum nüfus yoğun olarak hem Suvermez köyünde hem de Özlüce köyünde barınıyordu. Özlüce köyü eskiden Perslerin hakimiyeti altındayken bölgedeki kutsal yerlerden biriydi. Nevşehir Derinkuyu Karayolu üzerinde Kaymaklı kasabasının 6 kilometre batısında bulunan Özlüce yeraltı şehri. Orta Çağ'daki adı Zeyle olup daha sonra Zile adıyla anılan tipik bir Rum köyü denilebilecek Özlüce köyü, merkezinde yer alan yeraltı şehrinin girişinde bazalttan yapılmış, birbirine geçmeli iki kemerli mekan bulunmakta. Girişte bulunan ana mekan en geniş alandır ve burada erzak depoları ve oturma odaları bulunmakta. Oldukça uzun olan galerilerin kenarlarında hücre tipi odalar vardır. Odaların tabanlarında ise çok sayıda tuzak yerleştirilmiş. Diğer yeraltı şehirlerinden hem jeolojik yapısı hem de mimarisi olarak farklılaşan Özlüce yeraltı şehrinin bünyesinde değişik renklerden tüfler bulunmakta. Ayrıca diğer şehirler gibi kat sistemi yoktur ve oldukça geniş bir alana yapılmış. Özlüce yeraltı şehri henüz tam olarak temizlenmemiş ve göçük tehlikesinden dolayı ziyarete açılmamış. Kilise camiye dönüştürülmüş. Zile yeni adıyla Özlüce Köyü Derinkuyu sınırları içerisinde bir dağın eteğinde kurulmuş şirin bir antik köy. Özlüce bugün turizme açık, muazzam bir yeraltı şehri, eski cami, beyaz kemerli ve nakışlı taş evleriyle canlı ve etkileyici bir köy. Kiliseden camiye çevrildiği için köylünün kilise cami dediği ibadethane, mimari yapısı, yapı ve pencere demirlerinin üzerlerindeki haçlarla, girişteki duvar üzerinde bulunan Aziz ve Hazreti İsa'nın doğumunu tasvir eden resimlerle ve minaresiyle adeta bir kilise camidir ve belki bir eşi daha yoktur. 1930 yılında köye göçmen gelen Rıfat Bey tarafından 500 TL'si hazineden alınıp cami olarak kullanılmaya başlayan kilise ilk olarak 16 Mart 1849 yılında ibadete açılmış. Bu tarihi cami yerli ve yabancı turistlerce büyük ilgi görürken cami görevlileri bu yapıyı büyük bir titizlikle koruyor. Köyde bulunan kilisenin 1849'da yapıldığı, 1836 yılından sonra da cami olarak kullanıldığı bilinmekte. Osmanlı döneminde 1892'de yapılan bir okulda köyde bulunmakta. Köyden kente göç dalgası Özlüce'yi etkilemiş. 1997'de 1335 olan nüfus 2000'de 1527 olmuş iken 2010'da 1226'ya, 2015'te 1014'e ve 2019'da 941'e düşmüş. Bir sonraki köy haberinde buluşmak dileğiyle.